Asr-ı Saadet'te yaşanan bazı hadiseler vardır ki, sadece bir olay değil, merhametin, sabrın, affın ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin engin gönül genişliğinin canlı birer delilidir. Şimdi dinleyeceğiniz bu kıssa, Resulullah'ın insanlık tarihine bıraktığı en derin merhamet örneklerinden biridir. Şimdi gelin, Efendimizin eşsiz affediciliğini bu videoda bir kez daha hatırlayalım. Hazreti Aişe annemiz anlatıyor. Peygambere, "Ya Resulallah, Uhud gününden daha zor bir gün yaşadın mı?" diye sordum. Şöyle cevap verdi. Evet, senin kavminden çok kötülük gördüm. En ağırı da Akabe günü onlardan gördüğüm şey oldu. Ben, Abdükülal'in oğlu İbni Abdüyal ile sığınmak istedim. Ancak isteğimi reddetti. Ben de çok üzüntülü bir şekilde geri döndüm. Öyle ki, Karn-ı Sealib'e gelinceye kadar kendime gelemedim. Başımı kaldırdığımda bir bulutun beni gölgelediğini gördüm. Dikkatlice baktım. Cebrail de bulutun içindeydi. Bana şöyle seslendi. Yüce Allah, kavminin sana söylediklerini ve seni nasıl reddettiklerini işitti. Onlar hakkında ne yapılmasını istiyorsan, emretmen için sana dağlardan sorumlu meleğini gönderdi. O anda dağlar meleği de selam verdi ve bana seslendi. Ey Muhammed, kavminin sana söylediklerini Allah işitti. Ben dağlardan sorumlu meleğim. Ne emredersen onu yapmam için Rabbim beni sana gönderdi. Dilersen Ahşebeyn denilen şu iki dağı onların üzerlerine kapayıvereyim. Bunun üzerine ben, hayır, ben ümit ediyorum ki Allah bunların soyundan yalnız kendine ibadet edecek ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayacak kimseler çıkaracaktır, dedim. Bu hadise, Efendimizin merhametinin sadece kendi dönemindeki insanlara değil, kıyamete kadar gelecek bütün ümmete bir rehber olduğunu gösteriyor. Kendisine kötülük edenlere bile beddua etmeyen, bilakis onların neslinden iman edecek kimselerin çıkmasını temenni eden bir peygambere ümmet olmak, hepimiz için büyük bir şeref ve aynı zamanda büyük bir sorumluluktur. Rabbimiz, affın ve merhametin en güzeline bizleri de ulaştırsın. Amin.